Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü izlemediyseniz o bölümü izleyin kesinlikle. Birinci bölüm de güzel geçti. Yani arkadaşlar birinci bölümü izlemediyseniz o bölümü izleyin çünkü onun devamı devam ediyoruz. Birinci bölümü kesinlikle izleyin. Orada ne yaptığım ne yapmadığım size gösteriliyor zaten. Hadi. Alperen yanımda ama yok yani şu anda yanımda değil. Evde ama şu an yanımda değil. Gelirse gelir. Şu an yanımda değil. Ama birazdan gelir kesinlikle. O yüzden şimdilik işi ben yapıyorum maalesef. Alperen'le geçiriyordum çünkü bu sezonu. Ama işte yapacak bir şey yok. Şu an Alperen yanımda değil.
Anlaştık.
Umut Alperen'i çağırsana. Bu arada arkadaşlar benim oynatma listelerinde şey var. Oynatma listelerine girmediyseniz oynatma listelerine girin. Orada Döner Efsanesi diye benim bir tane serim var. Ben eskiden oynamıştım, bitirmişim arkadaşlar. Yani gelin, siz de gelin. O bölüme. Alperen geldi. Ha. Tamam. Alperen sen 2 dakika mutlu oyna. Umut. Umut.
Sorun değil.
Değil mi?
Hemen geliyorum.
Mutlu ellemesin'de.
Ne istersin?
Umut.
Yani arkadaşlar oynatma listelerine girmediyseniz girin. Orada altlarda o Döner Efsanesi diye serim var. Ben bitirmiştim arkadaşlar önceden. Tekrar başladım. Birinci bölümde açıkladım zaten ne olduğunu tam olarak. Birinci bölümü izleyin. İkinci bölüm bu.
Abi.
Alperen sen istersen çocuğa bak. Bak hele. Alperen.
Ben idare edebiliyorum.
Aa, sen burada çocuğa bak. Gel, gel sen çocuğa bak, ben idare ederim. Tek başıma oynayabilirim.
Bence bu kadar yeter abi, videoyu bitir.
Videoyu başladım bile.
İkinci bölüm.
Aha. İkinci bölüm bu. Hello.
Kulakları büyük. Kafası kötü.
Hello. Hey.
Burnu büyük. Gölge kötü. Ağzı kocaman. Abi senin şarkı neydi? Yeni yaptığın şarkı. Kulakları büyük. Kafası büyük.
Hello.
Gözleri büyük. Ağzı
Bugün 280 yaptık.
Abi kartını söyle.
La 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 la. 68 lira buradan alalım. Evet arkadaşlar.
Abi kartını söylesene.
Başla güne.
Abi sana kartını söylesene.
Tamam bekle.
De ki.
Ya arkadaşlar reklamı atlayamıyorum. Sesim arkada kalır.
Kafası küçük.
Maalesef.
Burnu büyük. Gözleri büyük. Ağzı kocaman. Abi söylesene arkadaşlara.
Arkadaşlar benim küçük kardeşim var Can diye. Kulakları büyük. Ama kulakları büyük, kafası küçük, burnu büyük, gözleri küçük, ağzı kocaman.
Gözleri küçük. Kocaman.
Öyle dediğimizde gülüyor bazen.
Kulağı küçük. Kafası büyük. Burnu büyük. Gözleri büyük. Gözleri küçük. Ağzı kocaman. Kocaman.
Umut dur hele.
Ama ne kafadan mı uydurdun bunu?
Hı hı.
Kafandan nasıl uydurdun? Aklına nasıl geldi bu?
Sana ne?
Neyse ben gidiyorum, bu kendisi malı.
Hayır.
Dayı bu kendisi malı, ben ne yapayım? Asya! Bunlar var. Ay. Da. Oturuyor ya. Umut bak. Yapma. Ver bir ekmek.
Hey sakin.
Abi hava sıcaktı. Geldik buraya. Abi ne yapar? Bak. Öleleri gör. Ateşti. Anladın mı abi? Aa, çok şirin ya. Böyle kesinlikle çok şirin oluyor.
Anlaştık.
Ne yapayım?
Ne?
Ay yerim ben seni. Aslında elini mi? Elini emiyorsun ama emzini mi? Ha emek. Evet. Ben gidiyorum.
Hayır çocuğa bak, videodayım ben.
Abi emziğine mi yardıma geldim demek istedim. Da. Bak korkutma bak emziğine mi? Abi korkutuyor.
Umut korkutma çocuğu. Bebek al o da.
30 saniye. Abi abi ne yapıyordu burada?
Ne yapıyordun sen orada? Makine mi zannediyordun onu? Arkadaşlar abim karşıya yine makine zannetti. Makine zannetti böyle.
Umut dur ya.
Yok çok iyi.
İnat inat.
Saniyeler 5 saniye.
İlk tane de bugün yedi. Kapıyı kapat. 522. Evet arkadaşlar 87 lira da buradan aldık. Yalnız şöyle bir şey var. Evet gördüğünüz üzere bir şey aldık. Şimdi dükkana gelelim. Yalnız arkadaşlar ben şimdi yemek yiyeceğim. Annem çağırıyor. Çok özür dilerim. Çok üzgünüm gerçekten. Ama annem çağırıyor. Aha şu açıldı güzel. Bedava olarak. 500, 525. Güzel aslında. Çoğu şeyi alabiliyoruz. Patatesi hızlandıracağım ben. Güzel patatesi hızlandırdık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Dur dükkandan bir şey daha alabiliyoruz lan. Bir şey daha alabiliyormuşuz. Bir bakalım ne alıyoruz. Bir şey daha gösteriyordu orada. He bunlar. 350'ye 3 adım yerine 2 adım. 2 adımda. Çünkü zorlanıyorum gerçekten 3 adımda falan. Tamam bunlar artık arkadaşlar 3. bölüm görüşmek üzere. Dediğim üzere 1. bölümü izlemeden 2. bölümü izlemeniz gerçekten çok büyük bir hata. Hadi bay bay. Annem çağırıyor. Yemek yiyeceğiz. Hadi bay.